Allah'ım içime kötü hisler girdi ya.
Ne oldu oğlum? Erdoğan'a bak, kaybediyor.
Baba kaybetmişsin.
Kaybediyor oğlum, ben ne yapayım?
Bak şaka mı?
Kaybediyor bak Erdoğan. Kılıçdaroğlu'na bak ne kadar almış. Kırmızı olan Kılıçdaroğlu.
Anne tövbe.
Gel buraya.
İçime kötü hisler girdi.
Gel, içine kötü his girmesin, gel.
Girdi ama.
Bak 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 bak.
İçime kötü hisler girdi ya.
Erdoğan'a bak ya, kaybetti.
Ay baba ya, tövbe estağfurullah. Kaybetmesin inşallah, kaybetmez ya Rabbi. İçime kötü hisler girdi baba.
Girmesin oğlum, niye giriyor?
Girdi ama kaybedecek.
Kaybetsin.
Ortalık birbirine karışacak.
Niye karışsın?
C H P kazanırsa.
Kazansın, önemli değil. Erdoğan'a bak.
Allah'ım yarabbim.
Oo, Alemza bir şey diyeceğim sana. Erdoğan elli yedi, Kılıçdaroğlu kırk iki.
kırk iki mi?
Kim kazanıyor?
Erdoğan fazla işte.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Erdoğan fazla ya.
Erdoğan kazanıyor.
Tövbe.
<laughs>
kırk iki.
kırk iki bak. Erdoğan elli yedi. Kim fazla?
Erdoğan.